Hani bir gün gelir o anda vazgeçersin her şeyden, her şeyinden. İşte öyle. Vazgeçtim sahte yüzlere eyvallah demekten, vazgeçtim yalancıları dinlemekten, vazgeçtim yaşanmışlıklardan, rüyalardan, hülyalardan. Vazgeçtim, vazgeçtim dilek ağacına dilek tutup bağladığım kırmızı kurdelamdan. Vazgeçtim, vazgeçemediklerimden, olmasını dilediğim dualarımdan, vazgeçtim artık rakıma su koymaktan. Vazgeçtim geçmişten, yarınlardan, gelecekten. Artık ben beni seçtim, artık anı yaşamayı seçtim. Merhabalar olsun, selam olsun dost doğru dostlara, yeni, yalansız dolansız nefeslere merhabalar olsun. Eyvallah.